boş ver Seyit. Sen yemeğin diye. Saçmalama. Yalnız saçmalanmaz, taranır. <laughs> Al işte, bunun için mi terk edip gittin beni? Aa, deli mi ne? Seni tanımıyorum bile. Ben de onu diyorum. Tanışsak fena mı olur? <laughs> Bir kere de araya giren oğlan yerine esas oğlan olsaydım ne yürürdüm be? <laughs> Allah'ım bu nedir ya? Bu nedir ya? Ben nasıl oynayacağım böyle bir şeyde? Allah kahretsin ben nasıl oynayacağım? Aa, bunu nasıl toplayayım? Bir de Erdal Bakkal'ı sokmuşlar içine. Erdal Bakkal sokmuş kurtarmak için. Öf! Öf! Yemin ediyorum bağıracağım. Biri beni silksin diye bağıracağım ya. Biri beni silksin lütfen. Silkin beni kendime mi getirin ya? Yok mu beni silken? Beni mi silkin. Ben bunu